Sevgili Kıbrıslı Zenon'un torun ve tohumları, bugün sizlere herkesten nefret ediyorum malikanesinden yayın yapıyorum. Ben Murat Arda, Stoik Varlık Arttırma Şampiyonunuz, ailenizin heavy metal yatırımcısı olarak herkese bol kazançlar diliyorum şimdiden. Bu yayında kulaklarınızı iyi açmanızı diliyorum. Bu kayıtta Türkiye'de Californication tipi yatırımcılık nasıl olur onu anlatacağım. Duydum ki heavy metalcilerin kralı ben değil. Anlayacaksınız kim olduğunu. Monetarist ekonomistlerin şahı, altın gümüşün hastası ve pir dedelerin üstadı. Hepimizin ustası, gayrimenkulün padişahı. Cihat Çiçek dedeye artık kredi vermiyorlarmış. Zira <clears throat> kredili konut meselesi uygulamalı olarak sevgili Cihat Çiçek Baba ve yaşı 65'in üstündekiler için bir hayli zor, zor biliyorsunuz. Yani varlığınız olsa bile <clears throat> belirli bir yaşa ulaştığınızda kredi vermekten imtina ediyor bankalar. Bu yüzden diyorum gençler, gençken bu işleri öğrenmemiz ve uygulamalı olarak <clears throat> hayatımıza tatbik etmemiz gerekiyor. Yoksa 60 yaşından sonra işte koskoca Cihat Baba bile, ya Cihat Baba elbette ki sana kredi vermezler yani. Dede Türkiye'yi kuruttun dede, millete ev bırakmadın. Sayende Kırıkkale kalkındı ya. Şimdi Californication deyince Cihat Baba'nın son zamanlarda iştah kabarttığı bölgelerden birisi. Onun deyişiyle White Water, Karasu. Yani Californication Karasu. Dedemiz henüz Karasu'ya gitmedi. Ama kulağına çalınan şeylerden ve Cihat Baba'nın da dilinden düşürmemesinden bu mıntıkaya dedemizin iştah kabarttığını gözlemliyoruz. Cihat Baba Karasu'nun havasını bir gelip keşfetse bir daha Menderes'e, Menemen'e, İzmir'e yaz mevsimlerinde katlanmaz. Onu da sizlere taahhüt edebilirim yani. <clears throat> Öte yandan kredili konut vermeseler de Cihat dedem Firavun Akhenaton kadar altın biriktirmiş olacağından dolayı olası bir Karasu Californication Blackwater bölgesine yatırım yapma girişiminde bulunduğu andan itibaren bundan böyle şu andaki iskontolu gayrimenkul fiyatlarını bu bölgede artık <clears throat> biraz zor buluruz sevgili Anadolu'lu Topal Epiktetos'un 666. göbek mahdumları. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Cihat Baba ve onun leşber orduları bölgeye dalmadan biz heavy metal yatırımcılarının dalması gerekiyor. Dalıyoruz, dalıyoruz, dağıldık ve Karasu'da yazlık yatırımı yapanlardan ilk önce Heavy Metal Birliği komutanı Romalı Atlantisli Murat Arda olarak bugün sizlere izlenimlerimi aktarmaya başlıyorum. Şimdi nasıl bir operasyonlar, nasıl bir stratejiyle öncelikle bu bölgeyi neden hedefledim? Bu bölgeye <clears throat> yönelik öngörülerim neydi? Ve yatırım yaptığım süreçten bugüne nasıl bir kar potansiyeli elde ettik? Hep beraber burada analiz edeceğiz. Yapacağımız bu analiz sayesinde emlak geliştirme stratejilerini de bireysel gayrimenkul yatırımcıları olarak idrak etmeye, içselleştirmeye çalışacağız. Öncelikle neden Karasu'da emlak yatırımı yaptım? Bunu biraz detaylandırmam gerekiyor. Çünkü Türkiye'de her bölgede yatırım yapılabilir elbette ama benim önceliklerim neydi biliyorsunuz? Yatırım tavsiyesi vermek kanunlarımızda yasak. Bu yüzden ben de bu yasağı aşmak için aynı zamanda da kendi stratejilerimi anlatarak sizlere örnek olabilmek adına kendimin ne yaptığını anlatacağım. Bunlar tavsiye bağlamında değil. Şimdi <clears throat> zaten herkesin kendi yatırım felsefesi kendine özgü olmalı deyip buraya geçiyorum ve öncelikle yazlık bir bölge kendime hedeflemiştim. Zira ben gezmeyi, yüzmeyi, doğayı seven bir insan olarak yatırım yaparken gayrimenkul kullanım değerinde, sadece yatırım değerinde değil, kullanım değerinde de göz önünde bulundurmalıyım diye düşünüyordum. En azından ikinci bir yatırımlık yazlığı edinene kadar bu yatırımı kar realizasyonu için belirlediğim bir 5 senelik yatırım süreci var. Bu 5 yıllık süreç boyunca zaman zaman kendimin de kullanabileceği bir yazlık yatırımı düşünmüştüm. Şimdi bu yatırımın kar realizasyonu için ise neden 5 sene belirledim? Daha önceki yayınlarda da bahsettiğim gibi 5 yıl bir gayrimenkulü elimizde tutarsak <clears throat> 5 yıl sonra sattığımızda gayrimenkul değer artış vergisinden muaf tutuluyoruz. Yani ödeyeceğimiz vergi yok hükmünde oluyor.
Bu Mehmet Şimşek Efendi bunu ortadan kaldırmaya bir cesaret etti ama yemedi. Yedirmezler, yedirmediler şimdilik Kel Mehmet'im. Şimdilik ona git başka kumda oyna dediler. <clears throat> Peki, madem yazlık bu bölge hedefledik. Neden Çanakkale'nin Hasusu, İzmir'in Urla'sı, işte Muğla, Bodrum, Marmaris ve bunun gibi yerleri düşünmedin derlerse, üstelik oralarda mülk edinecek kadar birikimin de var diyelim ki, bu soruya cevap vermek gerekirse, zaten bu gayrimenkul yatırımcılığının da <clears throat> temel mantığını idrak edebilmek için bu noktanın altını kalın çizgilerle vurgulamak şart. Arkadaşlar, eğer amaç yatırımsa bu saydığım bölgelerde yatırım amaçlı edindiğiniz gayrimenkulleri bir kere artık satma zamanı. Çünkü bu bölgelerde fiyatlar zaten yeterince doygunluğa ulaştığı için sizin kafanızda tasarladığınız kar oranlarına ulaşabilmek için buralardan artık al zamanı değil, sat zamanı. Çünkü gayrimenkullerin için ediniyoruz. Satıp kar realize etmek ve büyüyebilmek için değil mi? Yeni gayrimenkuller alabilmek. Ama amaç <clears throat> varlık arttırma, varlık büyütme, varlık katlamak. Dolayısıyla biz bu mülkleri hani benim bir önceki yayınlardan bir tanesinde anlattığım gibi aşık olmak veya ömürlük orada yaşamak için değil, paramızı, varlıklarımızı arttırabilmek amaçlı biliyorsunuz. Bu eforları sarf ediyoruz. Nitekim son birkaç yılın konut değer artışı rakamlarına bakarsanız bu bölgelerde diğer benim önerdiğim yatırım için al dediğim bakir bölgelere nazaran konut fiyat artış oranları artık daha geride. Çünkü zaten bu bölgeler tepe noktalarını diğer mıntıkalara nazaran daha evvel fiyatladı abiler, ablalar, Romalılar. Burasını geçiyoruz şimdilik. Şimdi yine Karasu, Californication, Blackwater'a dönecek olursak. Burayı yazlık yatırımı için öncelikle hedef bölge olarak seçmemin bir diğer önemli nedenini açayım. Şimdi yayının başında bahsettiğim gibi Cihat Çiçek Baba gibi emlak yatırımcılarının da bölgeye ilgisinin her geçen ay daha da arttığını gözlemlediğim için burayı yatırım olarak uygun bir bölge olarak belirledim. Üstelik Karasu'nun deprem bölgesi olarak gösterilen İzmit Adapazarı Düzce güzergahında olmasına rağmen fay hatlarından adı geçen bu bölgeler kadar etkilenmemiş olması, depremlerde zarar gören konut sayısının çok minimumda kalması beni yine bu bölgeye yatırım yapmaya yöneltti.
Ve tabii ki fiyat performansı. Son 3 yıl içerisinde Çanakkale ve yani Çanakkale'nin Biga'sı, Balıkesir'in Savaştepe bölgesine de yatırım yapmış bir gayrimenkul yatırımcısı olarak Karasu bölgesinin fiyat performansı olarak en yüksek verimi bana sunabileceğini öngördüm ve sahada da bunu tanıtladım. Nitekim kredili olarak 850 bin TL'ye aldığımız gayrimenkulün bir yılda, bir buçuk yılda diyeyim, 1 milyon 750 bin seviyesine geldiğini görüyoruz. Üstelik bu gayrimenkul için toplamda sadece 50 bin TL'lik bir yatırım fonu ve altın grubunu bozdurmam yeterli oldu. Bu bağlamda elde ettiğim potansiyel kar yüzde olarak 1,5 sene için 3400. Yani birçok yatırım fonunun 5 yıllık performansından daha yüksek bir kazancı elde etmek bu yatırım sayesinde mümkün olabiliyor. Üstelik arkadaşlar ne Airbnb'nin yasaklanması ne de <clears throat> devletin gayrimenkul konusunda yürüttüğü yanlış politikalar bu yatırımın tüm diğer yatırım enstrümanlarını tokatlamasını engelleyemiyor. İşte Bitcoin'de yabancı hisse senetleriydi, S&P'si ve her türlü VİOP vadeli işlemler falan filan dahil. Şimdi doğru bir stratejiyle başlangıçtaki yatırımın 34 katı bir kazanç potansiyeli elde edilebileceğini görüyoruz. Potansiyel diyorum zira ben daha 3,5 sene bu gayrimenkulü elimde tutacağım için bu kar oranlarını rekor seviyelere, daha da rekor seviyelere ulaşmadan realize etmeyi tabii ki düşünmüyorum. Şimdi 3,5 sene sonra yine bir hesaplama yaparak ulaştığımız kar yüzde kaç olmuş onu değerlendiririz. Hangi yatırım enstrümanlarını ve ürünlerini tokatladığımızı o zaman daha etraflıca değerlendiririz. Tabii bazı kem gözlü, şom ağızlı arkadaşlarımızın ama işte ödediğin aylık kredi rakamı, banka kredisi bla bla dediklerini duyar gibi oluyorum. Bile geçin onları. Beşiktaş'ta 10 yıl önce 75 bin TL'ye aldığım daireyi birkaç gün evvel 6 aylık peşin 220 bin TL'ye kiraya verdim. Allah rızası için bir tutam matematik lütfen. Ha bu arada Cihat Baba sana sesleniyorum. Bir yayınınızda demişsiniz ki orada müstakil bahçeli bulmak biraz zor. Cihat Baba haftaya sizin için gideceğim Karasu'ya bir aksilik olmazsa Fıstık gibi, cillop gibi nasıl uygun fiyatlı müstakil bahçeli mülkler var. Blackwater Karasu Californication'dan surf yapmayacak belki ama sizlere oradan bir selam edeceğim. Haydin selamın Bakunin.